Arkadaşlar bakın, elması çizdim. Geldi bariyer. Bariyeri boyayacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben hazırım. Bir yandan telefonu tutuyorum. Bir yandan da boyuyorum. Çok dikkatli boyamam lazım. Oralara baktım. Beyazmış. Yani direkt çiziminden bakmıyorum arkadaşlar. Direkt Google'a bakıyorum. Blox fruit meyveleri diyorum. Aşağı iniyorum. Meyveler çıkıyor karşıma. Peluşlar da çıkıyor. Onlardan kod da çıkıyor. Roblox'ta oyunu vardı. Ben eskiden oynuyordum. Roblox kapandı. O yüzden şimdi oynayamıyoruz. Açılınca oynarım belki. 1209 leveldim. Elmas böyle arkadaşlar. Kitsune en güzeli mi? Yoksa portal mı? Üçünden biri arkadaşlar. Bence en güzeli Kitsune oldu. Görüşürüz.